Sıcak soğuk oyunu oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bu şekerleri ben çok güzel bir yere saklayacağım. Bulursanız bunları alacaksınız.
Tamam.
Hadi mutfağa gidin o zaman, ben saklayacağım.
Hadi. Hadi. Duydum ya. Hadi.
Gördün mü? Aha.
Hadi.
Saklayacağım ben bunları. Bulan alır. Hadi.
Hadi ben hadi. Merhaba. Size ben de. Merhaba.
Böyle yaparsam bulamazlar herhalde de.
Git git bakma git.
Gelme. Burada biraz zor bulurlar da.
Tamam.
Deneyelim bir. Dur bakalım. Gelin de buraya. Hadi gelin.
Ee, Düzelt onu, düzelt.
Gel.
Yavaş.
Yaş koşmak yok. Mustafa sıcak.
Buldum.
Sıcak. Mustafa çok sıcak. Soğuk, soğuk, soğuk. Ama bak soğuk nedir? Soğukta uzaklaşıyorsun. Oralara hiç bakma. Sıcak. Mustafa çok sıcak. Selim soğuk. Selim çok soğuk. Mustafa sıcak. O kadar sıcak ki Mustafa her an bulabilir. Ama Mustafa da soğudu. Mustafa soğudu. Sıcak. Oo, yanıyor vallahi. Yanıyor, yanıyor. O kadar sıcak ki. <laughs> Bunlar da bulamayacak, ben söyleyeyim.
Nerede?
Ne demek nedir? Ben söylersem oyunun anlamı kalır mı?
Nerede sakın? Nerede sakın?
Hem şekercilik oynayalım diyorsunuz hem bulacaksın.
İyi bir yere sakın.
İyi bir yere sakladım ben.
Oraya bir yere.
Mesela baba şimdi sıcak. Oo Mustafa, Mustafa sıcak. Mustafa sıcacık. Mustafa sıcacık. Mustafa, Mustafa da sıcak. Çok sıcak. Ama Selim soğuk.
Şurada şeker. Şurada.
Selim çok sıcak Selim.
Selim sıcak. Anam anam anam, Selim'in bir eli var ya sanki şekere değiyor. Selim'in
Aa, Selim orada eline eline nerede? <laughs>
Selim valla Mustafa bir an baktım yapacak dedim ama Mustafa o kadar, anam Mustafa'nın bir eli şekere değdi vallahi <laughs> sanki var ya Mustafa. Mustafa bir eli sanki şeker, yok yok. Kanepelerimizi yırtmayın, bir oyun için kanepelerimizi sakın yırtmayın.
Dedi ya.
Nerede olabilir Mustafa? Ha, aferin Mustafa'ya. Ama ha Selim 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 çok sıcaktı. Selim sıcacıktın. Selim de gitti te. Bulamadı.
Allah'ım la ilahe illa
Nerede?
Aferin Selim, sıcak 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 sıcak. Selim sıcacık lan, sıcacık Selim. Mustafa vallahi sanki buldu gibi Mustafa.
Ne?
Mustafa sıcacık ve Mustafa.
Uuu.
Aa Selim bu. <laughs> Tamam.
Daha daha.
Tamam. Daha bir tane daha var.
İkinci ikinci bir tane daha var.
İkinci.
Hadi.
Vallahi gördün zekayı. Adamsın. Yemin ediyorum adamsın.
Ay buldu.
Vallahi adamsın.
<laughs> Aferin size.
Aferin sana. İşte bu bu pratik zekadır. Aferin. Bu kadar basit. Hadi. Şekeri hak ettiniz.
Hadi şekeri.